Dünya adaletsiz. Çıkar boynundan at o ipi çocuk. Salıncaklar mı yok sana? Kalk hadi o soğuk betondan. Yatacak başka yer mi yok sana? Annemi verdim, babamı verdim, en sevdiklerimi ölüme de Ben bu yaşımda gitmenin böylesini görmedim Kırılan bir boyun gibi orta yerinden kırıldığını ömrün Görmedim Adem oğlunun dalından koparılır gibi koparıldığını ve böylelikle umut etme kabiliyetimizi aldılar elimizden. Ne Dilerim ihtiyacı olan birine ...gidiyordur bizden çaldıkları. Umut... ...dünya adaletsiz çocuk... ...dünya zorba... ...elbet eşitleneceğiz o gün kıyamda. Bu kekeme... ...toz ve duman sözlerimi... ...yiverle.